PlayStation Türkiye'den herkese selamlar, ben Özcan. Bu videomuzda iki bin yirmi iki yılında çıkmasını heyecanla beklediğimiz oyunlardan beş tanesini sizler için listelemek istedik. Sizin de iki bin yirmi iki yılında çıkmasını heyecanla beklediğiniz oyunlar varsa yorumlara bekliyoruz. Listemizin ilk sırasını bir korku gerilim oyunu alıyor. Sevilen korku serisi Dead Space markasına hayat veren isimlerin de yer aldığı ekip tarafından geliştirilen The Callisto Protocol iki bin yirmi ikinin en çok beklenen oyunları arasında. Bir bilim kurgu korku yapımı olan oyun günümüzden üç yüz yıl sonrasında geçiyor. Oyunda Jüpiter'in uydusu olan Callisto'da bulunan maksimum güvenlikli Black Iron hapishanesinde yatmakta olan Jacob Lee'nin rolünü üstleniyoruz. The Callisto Protocol iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde P S beş ve P S dört için çıkmış olacak. Sıradaki yapım bizi Harry Potter evrenine götürecek olan Hogwarts Legacy. Açık dünya fantastik bir R P G olan oyunda bin sekiz yüzlerdeki Hogwarts'u tecrübe ediyoruz. Oyunda yöneteceğimiz karakter büyücülük dünyasını yerle bir etmekle tehdit eden kadim bir sırrın anahtarını elinde tutan bir öğrenci.
Welcome to Hogwarts Legacy. You're a new student at the famed School of Witchcraft and Wizardry with a unique ability to manipulate powerful ancient magic.
Kendi karakterimizi oluşturabileceğimiz oyunda ayrıca çeşitli iksir ve büyüler yapabiliyor ve diğer pek çok özelleştirme seçeneği ile büyücülük dünyasının tadını çıkarıyoruz.
When you arrive at Hogwarts, you will be sorted into one of the four Hogwarts houses: Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, or Slytherin.
Hogwarts Legacy iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru P S beş ve P S dört için geliyor.
After you settle into your dormitory, you will meet up with your housemates in the common room. You will then need to attend
İlk olarak iki bin on üçün Haziran ayında oyuncularla buluşan ve uzun yıllara damgasını vuran The Last of Us'ın yeniden yapımı olacak The Last of Us Part bir de bir diğer iki bin yirmi iki yılı oyunumuz.
Aslında ne çıktı? Büyük bir macera yaşadın kardeşim.
İlk oyunun bir remake'i olacak yapım çok sevdiğimiz karakterleri ve hikayesiyle yeni nesil için bir kez daha ekranlarımıza geliyor.
Mevzu kızla alakalı galiba. Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Yeni nesil için geliştirilmiş görseller ve seslere sahip olacak yapımda ayrıca DualSense için dokunsal geri bildirim ile uyarlanabilir tetikler, üç boyutlu ses desteği ve hızlı yükleme süreleri de olacak.
Biliyor musun?
Left Behind isimli hikaye içeriğine de sahip olacak The Last of Us Part bir Türkçe altyazı ve
İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani.
Ee, beklediğin gibi mi bari?
Türkçe dublaj desteği ile iki Eylül'de sadece P S beş için çıkıyor.
Buradan kötü olamaz.
Bizi duygusal bir yolculuğa çıkaran A Plague Tale Innocence'ın devamı olacak A Plague Tale Requiem de listemizin bir diğer heyecanla beklenen oyunu. Genç Amicia ve küçük kardeşi Hugo'nun hayatta kalma mücadelesine kaldığımız yerden devam edeceğimiz oyunda harap olmuş yuvalarından kaçan Amicia ve Hugo güneye yeni bölgelere doğru uzun bir yolculuk yapıyor. on sekiz Ekim'de sadece P S beş için çıkacak A Plague Tale Requiem'de kahramanlarımız yeni bir hayata başlamayı ve Hugo'nun lanetini kontrol etmeyi deniyorlar.
Home is the sailor. Home from sea.
Ondan gelecek her haberi merakla beklediğinizi biliyoruz. Listemizin son oyunu bu yılın en heyecanla beklenen yapımları arasında yer alan God of War Ragnarok. iki bin on sekiz yapımlı God of War'un devamı olacak oyun bizi Kratos ve Atreus'un destansı mücadelesine götürecek. Kratos ve Atreus bir kehanete göre dünyayı sona erdirecek bir savaşa hazırlanırken cevaplar aramak için dokuz diyarın her birine gitmelidir. Ragnarok tehdidi yaklaştıkça Kratos ve Atreus kendilerini sevdiklerinin güvenliği ve diyarların güvenliği arasında seçim yaparken bulacaklar.
En güzel aksiyon R P G örneklerinden biri olan God of War'un devamı niteliğindeki God of War Ragnarok, Türkçe altyazı desteğiyle dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde hem P S beş hem de P S dört için çıkacak. Tüm bu oyunların yanında Stray, Saints Row, Teenage Mutant Ninja Turtles, The Cowabunga Collection, Gotham Knights ve Call of Duty Modern Warfare iki gibi oyunlar da merakla beklediğimiz diğer yapımlar. Böylece bir liste videomuzun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tüm güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni oyunlarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.